Yepyeni videodan da herkese selamlar. Eğer beni yeni keşfeden ve kanalıma yeni gelip yeni abone olan arkadaşlar varsa ismim Nevra. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, bugün
Bugün bu videoda tırnaklarımızı yapacağız. Yeni tırnaklar takacağım. Instagram'dan beni takip etmiyorsanız eğer şu an Instagram adresimi şu alt kısımda yazıyorum. Nevra seksen sekiz on dokuz isimli hesabımdan beni takip ederseniz çok sevinirim. Instagram'dan da daha günlük ve daha aktif paylaşımlar yapıyorum. Ee, Instagram'dan beni takip eden arkadaşlar görmüştü zaten. Şu tırnakları e, görsel olarak göstermiştim. Çiçek sepetinden aldım. Çiçek sepeti uygulamasından aldım arkadaşlar bu tırnakları. yirmi yedi T L kargo bedavaya, gerçekten çok güzel tırnaklar. Fakat e, bazı yaşadığım sıkıntıları şimdi videoda anlatacağım. İlk defa aldığım için bu tırnakları öncesinde bir takmak istedim. Kullanmak istedim birkaç gün. Daha sonrasında tam olarak doğru izlenimlerimle size videoda bilgi aktarmak için E, şimdi önce tırnakları taktım.
şöyle bir üç gün videoyu başlat.
Düşenler de oldu. Şöyle göstereyim. Şu elimde sadece şu kaldı. Bunda dördü kaldı. Eğer ağır iş yapıyorsanız, eğer eliniz çok fazla e, temizlik malzemesindeyse ya da böyle bir yere takılmasını sağlayacak işler yapıyorsanız, bir takım daha ağır işler yapıyorsanız çok fazla dayanıklı olmuyor. üç gündür benim tırnağımda bugün itibariyle şu iki tırnağımdaki düştü. Bu da daha önce düşmüştü zaten. Kullanılabilirlik açısından çok güzel, idare etme açısından çok güzel tırnaklar. Bir de e, şöyle bir sıkıntı oldu. Şu tırnakta mesela modeli şu şekilde görüyorsunuz. Yandan frençli. Bu tarafı duruyor, bu tarafı silindi. O yüzden çok fazla böyle eliniz temizlik malzemesinde, çamaşır suyundaysa ya da yine başında söylediğim gibi ağır işler yapıyorsanız çok fazla dayanıklı olmuyor. Ama birkaç günü kurtaran tırnaklar bence yirmi yedi T L'ye alınır mı? Daha güzel modelleri var.
Çok alınır.
İlk modeli buydu. Şöyle göstereyim yine kutusundaki halini de. üç tanesi kaldı, arttı. Diğerleri zaten düştü. Ee, diğer modeli de şu. Şimdi sizlerle birlikte bu modeli takacağız. Bu da benim çok hoşuma gitmişti. Şöyle pembeli çiçekli bir model. Birlikte sizlerle bunları takacağız. İçerisinden yapıştırıcısı gayet sağlam.
Yapıştırıcı çıkıyor.
Bence çok güzel. Benim hoşuma gitti. Benim önce taktığım takma tırnaklarda Japon yapıştırıcısıyla yapıştırma sağlıyordum ve az da olsa tabii ki tırnağa zarar veriyordu. Tırnaktan o Japon yapıştırıcısını kendiniz çıkaramıyordunuz. Yani ben çıkaramıyordum en azından. Ama bunda öyle bir sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir açıp hemen göstereyim. İçerisinden kendi yapıştırıcısı çıkıyor. Hem tırnağa yapışıyor hem de sizin kendi tırnağınıza yapışıyor ve çıkarması da çok kolay. Şimdi birlikte bu tırnakları çıkaracağız zaten. Bunların uygulanışını yapacağız. Birlikte takacağız. Şöyle göstereyim.
Şöyle bir değişik ebatlarda tırnaklarınızın ölçüsüne göre yapıştırıcılar çıkıyor arkadaşlar. Yanıma birazdan cımbızımı da alacağım. Çünkü cımbızımla kaldırıp o şekilde yapıştırma sağlamam gerekiyor. İlk etapta bunu denerken elimle bir şey yardımıyla, yani cımbız yardımıyla yapmadan yapıştırmaya çalışmıştım. Parmağıma yapıştı yapıştırıcı. O yüzden biraz yamuldu. Yamulduğu için de sağlıklı takmakta zorlandım. Şimdi bunları çıkartacağız. Bunları çıkarttıktan sonra da diğer tırnakları bir an önce takmak istiyorum sizlerle. Alınır mı diye sorarsanız bence alınır. Şöyle göstereyim. Çıkarması da gayet kolay. Törpü aldım elime. Siz e, farklı şekillerde de çıkarabilirsiniz. Tırnak makasının parçası olabilir ya da cımbız olabilir. Ama şu şekilde törpüyle ben daha kolay çıktığını düşünüyorum. Ve tırnağa hiçbir şekilde zarar vermiyor arkadaşlar. Onu da şimdi size göstereceğim zaten. İşte bakın, bu kadar basit. İçerisinde şöyle kendi yapıştırıcısı var. Bu arada tekrar kullanılabilir tırnaklar. Eğer tırnaklara zarar gelmediyse, ojesinde hiçbir şekilde çizilme olmadıysa tekrar kullanabiliyorsunuz. Ben elimle şöyle içerisindeki yapıştırıcısını çıkartıyorum. Farklı bir şeye bence gerek yok. Bakın şöyle yapıştırıcısını çıkardım. Ve bu tırnak baktığınızda hala kullanılabilir bir tırnak. Bir zarar görmemiş tırnak olduğu için, zarar görmemiş ve modeli bozulmamış bir tırnak olduğu için tekrar tekrar kullanılabilir. Tırnağımın üstünde de hafif yapıştırıcıdan kalan izler var. Yapıştırıcıdan kalan parçalar var. Onları da çıkarttıktan sonra şöyle göstermek istiyorum size. Hiçbir şekilde tırnağa zarar veren bir yapıya sahip değil. Şimdi yine hemen şunu çıkarmak istiyorum. Şöyle aradan takıyorum. Aradan hafif hafif törpüyle ittiriyorum ve ittirdikten sonra zaten tırnağı gördüğünüz gibi rahatlıkla oynatabiliyorsunuz. Bu şekilde oynadıktan sonra zaten kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tırnağıma hiçbir şekilde zarar vermediğini de görebilirsiniz. Öncelikle içindeki yapıştırıcısını çıkartıyorum şu şekilde. Daha sonrasında da tırnağımda kalan yapıştırıcı parçayı çıkardıktan sonra tekrar tırnağa zarar görmediyse eğer kullanabiliyorum. Bunda da zarar görmüş bir durum yok. Şimdi kendi tırnağımda kalan yapıştırıcıyı da çıkarttıktan sonra bakın şöyle göstereyim.
Hiçbir şekilde tırnağa zarar veren bir tırnak değilmiş. Gerçekten bu fiyata alınır mı diye sorarsanız bence alınır. Çok çok ağır işlerde, çok çok böyle tırnağı çıkartmaya sebebiyet verecek işlerde tabii ki işlerde tabii ki çok dayanıklı olmayacaktır. Siz de tahmin edersiniz zaten. Şimdi ben şu kalan tırnakları da çıkartayım. Daha sonrasında bu yeni cicilerimin uygulamasıyla tekrar geliyorum. Tamamen çıkarmayı sağladım. Şöyle tırnaklarımı göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir zarar veren uygulama değil, e, ya da hiçbir şekilde yapıştırıcısı zarar vermeyen bir uygulama. Ben gönül rahatlığıyla size öneriyorum. Eğer almak isterseniz Çiçek sepetinden mutlaka inceleyin. Şimdi tırnaklarımı çıkarttıktan sonra tırnaklarım yeni tırnakları takmak için uygun. Öncelikle şöyle size tırnakları göstereyim. Gerçekten çok tatlılar. İlk yaptığım işlem tırnağımın ebatına göre tırnağı bulmak. Ee, burada uyan tırnağı bulmak. Şimdi ilk bir şunu hemen çıkartmak istiyorum. Şöyle tırnağıma tutuyorum. Baş parmağıma uyuyor mu diye. Evet, bu şu an tırnağımın ölçüsüne tam uygun. Tırnağımın ölçüsüne uygun olduğu için şöyle onu kenara ayırıyorum hemen. Daha sonrasında işaret parmağıma hemen bakıyorum hangisi uyabilecek diye. Onu da hemen ayarlayayım. Şu büyük geldi. Tırnağınıza göre küçüklü büyüklü set halinde gönderiyorlar zaten. O anlamda da çok iyi. Evet, bu da buna uydu. Şöyle göstereyim. Son halini de zaten göstereceğim yapıştırırken. Şimdi bütün beş parmağımın tırnak ölçülerine göre tırnakları ayarlayıp yan yana koyacağım ki yapıştırma işlemi kolay olsun. Şimdi diğer tırnağımızı ayarlayalım. Yanlardan boşluk kalmaması gerekiyor. Mesela şöyle örnek göstereyim. Yandan boşluk kalmaması gerekiyor. Çünkü yapıştırdığınız zaman sıkıntı olabiliyor. Bu biraz küçük geldi sanki. Şu tam oldu. Göstereyim şöyle. Yandan hiçbir şekilde boşluk kalmamasına önem verin. Şimdi şu tırnağımı halledelim. Bu da şu şekilde. Bunu da ayarladık. Son olarak da serçe parmağı ayarladıktan sonra hemen hızlıca yapıştırma işlemini sağlayacağız. Serçeye bir tık daha geniş bakacağım. Bu dar geldi.
Birçok ölçüde gönderdikleri için çok iyi olmuş. Evet, bu da serçe için. Şöyle göstereyim. Şimdi beş parmağımın sol elini ayarladım. Şu şekilde. Yapıştırıcı şöyle çift taraflı. Hem tırnağa hem kendi tırnağınıza yapışıyor. Şöyle bir ayırma yeri var. Şuradan ayırıyorsunuz. Şu şekilde açıyorsunuz. Bandajı var. Bu şekilde açtıktan sonra şöyle göstereyim. O şekilde bandajı çıkardıktan sonra şurada tutma yerleri var. Görüyorsunuzdur uç kısımlarında. Buraları cımbız yardımıyla tutarak direkt tırnağımın ölçüsüne göre yapıştıracağım. Ve daha sonrasında şu kısımdan, uç kısmından çekeceğim ve tırnağa yapıştıracağım hemen. Şimdi baş parmağım büyük olduğu için biraz daha geniş bakacağım. O sebeple baş parmağım için şu uygun. Hemen bunu şöyle cımbız yardımıyla ucundan tutuyorum. Şöyle tuttum. Gördüğünüz gibi baş parmağım için bu uygun. Şöyle hemen yapıştırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi oturtturdum. Şimdi burada bir tutma yeri var, görüyorsunuzdur. Bu tutma yerini çektikten sonra öbür tarafı da yapışkan olduğu için o yapışkan kısım da tırnağa yapışacak. Yani hem kendi tırnağınıza hem de takma tırnağa yapışacak. Biraz şöyle bastırıyorum. Birkaç saniye kadar iyice yapışkan tarafın tırnağıma yapışması için. Birkaç tane şimdi birlikte yapacağız. Daha sonrasında tırnakların bitmiş halini göstereceğim sizlere. İnşallah güzel olur. Yani desen bayağı hoşuma gitti. Bu fiyata alınır mı? Bence alınır. Şimdi şöyle bir süre bastırdıktan sonra şuradaki ucunu tutup cımbız yardımıyla çekiyorum. Ve şu anda tırnağı yapıştırmaya hazır, görüyorsunuzdur. Hemen baş parmağıma uygun tırnağımı alıyorum. Şöyle ve yapıştırma işlemini sağlıyorum. İyice dibine kadar götürüyorum tırnağı. Hiçbir şekilde boşluk kalmaması ve yanında, sağında, solunda, alt kısmında da boşluk kalmaması için iyice tırnağımı oturtuyorum ve bir süre şöyle yapışması için bastırıyorum. Biraz şöyle bastıralım.
Şu anda oturdu tırnağıma ama biraz daha bastırmak istiyorum iyice yapışması için. Evet, şu anda oldu. Bakın. Yanda hiçbir şekilde boşluk yok. Alt kısımda tamamen sıfıra sıfır oturtturdum. İşte tırnaklarımız hazır. İşte kendinden yapışkanlı tırnağımız hazır. Bu kadar basit. Eliniz tabii ki hızlandıkça, bu tırnağı yapmaya alıştıkça daha hızlı yapacaksınız. Ben şimdi video çektiğim için biraz ağır ağır gösteriyorum anlayabilmeniz adına. Şimdi hemen bir iki tırnağı daha yapalım. Daha sonrasında ben hızlandırılmış bir şekilde yapacağım hemen ve en son bitmiş haliyle karşınızda olacağım. Şimdi işaret parmağına takalım. Yine alıyorum şu yapıştırıcımı. İşaret parmağına uygun olan parçayı şuradan seçiyorum. Şunlar uygun mesela. Şu boy uygun. Şimdi şunu da yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Üzerinde yer alan jelatinini çıkarırken jelatin bölünüyor. Ben ilk defa kendinden yapışkanlı tırnak kullanıyorum. Başka markalı kendinden yapışkanlı tırnakları bilmediğim için, hani nasıl olduğunu, daha sağlıklı mı çıkıyor, bu şekilde bölünüyor mu bilmediğim için size bunu söylemek istedim. Bu Ocean markası çiçek sepetindeki ürün. E, cımbızla ya da elinizle çıkarttığınız zaman jelatini, jelatin ikiye ayrılıyor. İkiye ayrıldığı için biraz zorlanıyorsunuz. O anlamda bir sıkıntı var. Onu da buradan size söylemiş olayım. Şimdi üçüncü tırnağımızı da hemen yapıştırıyoruz şu şekilde. Şu şekilde oturtturdum tırnağımı ve iyice bastırıyorum. Bir süre kadar bastırıyorum ki iyice birbirine yapışsın. Bu arada yorumlarınızı çok merak ediyorum bu tırnaklarla alakalı. Tabii ki son halini de göstereceğim video içerisinde sizlere. Eğer siz de almak isterseniz bence alınabilir, kullanılabilir. E, tabii ki bir takım e, fiyatına göre sıkıntılar var. Mesela çıkarırken o jelatin bölünüyor ve e, önceki kullandığım modelde yan tarafı silinmişti. Ama yine de üç gün sapasağlam kaldı. Bence alınır mı alınır. yirmi yedi T L'ye kargo bedava, güzel bir ürün. Değişik modelleri de var. Evet, bunu da yapıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi bu tırnağımı da yapıştırdım. Şimdi komple hepsini yapayım. Yaptıktan sonra, yaptıktan sonra tekrar son haliyle görüşelim. Evet, tırnaklar takıldı. Şöyle göstereyim.
bir iki dakika içinde hızlıca taktım. O hızlandırılmış kısmı size çekmedim, video uzun olmasın diye. Ee, şu parmağımı kestiğim için arkadaşlar yara bantla, o yüzden ona takamadık mecburiyetten. Nasıl olmuş? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Şunda mecbur kenarı açık kalmak zorunda kaldı. Çünkü buna uygun daha geniş bir tırnak bulamadım. Bu tırnak daha geniş olduğu için mecbur ona takmak zorunda kaldım. Son hali de bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız şurada yine adresimi yazacağım. YouTube kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Birlikte büyüyoruz inşallah. Sizi kocaman öpüyorum buradan. Umarım çok keyifli, çok severek izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Yorumlarınızı çok merak ediyorum yeni tırnaklarım hakkında. Siz aldınız mı ya da almayı düşünür müsünüz? Konuşuruz isterseniz yazarsanız. Tekrar kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.